Yok yok abi, Hülya'ya vereceğim ya, yemedim.
Hülya kızım. Tıkı tıkı be.
Ay yok anne, ben yemem. Vallahi çok kilo aldım ha, istemiyorum.
Evet. Sıra geldi dedesinin hediyesine.
Hadi bakalım. Görelim bu oyunu Bayram Cevher.
Ay Allah.
Kenara kaçıl da sana çarpmasın. Çekil biraz.
Ay aman da oğluma ne getirmiş dedesi, hediye mi getirmiş? Ha?
Gelin hanım şöyle bakalım. Bizim paşamız kaç kilo?
Ay yok baba. Bak Allah aşkına. Tamam yani doğduğunda yaptın öyle bir şey ama o zaman küçücüktü. Şimdi maşallah dana kadar oldu, şey yapma.
Bu en az 50 kilo.
Ha?
En az 50 kilo. Bayağı ağır. Kemikleri ağır. Oo! Çok ağır bir şey bu.
Bak böyle işte.
Ben biliyorum, tam 10 kilo. Dün tarttım hepsini.
10. 10 evet.
Baba Allah aşkına şey yapma ne olur, kapa şunu, kapa kapa.
Baba bu ne ya? Bu gerçekten mahcup ediyorsun bizi.
İstememeyen cebime koy gibi sileme. 10 kilo demiştin değil mi?
Hı hı.
4, 6.
Kerim bir şey söylesene ya.
Bir şey söyleyemiyorum, dilim tutuldu şu.
Efendim 10. Kızım bunlar senin korumanda, güzelce kaldırırsın edersin. Bazı şahıslardan uzak tutalım. Tamam mı?
Tabii.
Hadi bakalım hayırlı olsun. Kızım seni de unutmadık. Sen de en güzel anneliği yaptın. Bu da senin bakalım.
Ay yok artık baba, vallahi bunu işte kabul edemem. Aa.
Kabul edemeyeceksen halana vereceğim ona göre hemen.
Çok pahalıdır bu daire.
Aa, az bile benim gelinime. Kiraya verirsin, harçlık çıkar sana.
Ceylan gel bakalım kızım. Sen de torunumuza çok güzel ikinci analık yaptığın için bu da senin.
Aa, Bayram abi gerek yoktu.
İşte demek ki gerek varmış.
Yani ne gerek varsa gerçekten. Öpeyim.
Bade.
Baba.
Babam.
Yani benim de küçük bir katkım olmuştur bence, değil mi?
Aa, olmaz olur mu? Senin küçük katkı ne demek? Sen her akşam yorgun argın gel, oğlanı sev. Müthiş bir emek. Ve karşılığında bir çeyrek altın. <laughs> Gel bakalım ne yapalım, şuraya takalım.
Bu mudur yani?
Sen buna dua et, onu da geri almayayım. Hadi bakalım okula da bununla gidersin parlak parlak.
Çok yakıştı Kerimciğim.
Ne oldu ya? Ne oldu? Tabii yoruldun sen değil mi?
E yoruldu tabii canım.
Altınlar stres yaptı değil mi oğlum sen de? Tabii haklı.
Ya çok erken uyandı ya o. Uykusu gelmiştir.
Bugün çok yoruldum. Hadi yatıralım seni ha. Hadi oğlum uyuyalım beraber. Hadi bakalım.
Yatır yatır. Ceylan hadi oyuncaklarını toparlayıp odasına götürüver.
Annem iyi ki doğmuşsun sen. Sen iyi ki benim oğlum olmuşsun. Sen benim aşkımsın ya. Hayat enerjimsin. Her şeyimsin sen benim.
Hayırlı işler, sağ olun. Teyzem, bak. Burayı çok seveceksin.
Buyurun.
Hülya Hanım'a gelmiştik biz.
Kim geldi diyeyim?
Nilay diyeyim.
Siz buyurun çıkın, ben haber vereyim.
Gel bakalım. Teyzem, bak kocaman yere geldik. Ne kadar büyük değil mi?
Hoş geldiniz.
Biz geldik. İşte sonunda geldik.